Durmayın. Oy.
Acıma, acıma, acıma. Bak. Musa abi acıma.
Gözüme vuruyorsun ha.
Musa abi Musa abi acıma.
Bir. Bu vurmuyor ki.
Gel.
Vursana.
Bu vurmuyor ki. Bayram abi. Göz kulak bir şey bırakmadın buraya vurdu. Oğlum.
Oy.
Biraz daha acı biraz. Abindir ha.
Aras gibi elim var ya.
Oğlum Bayram abi anamı belli.
Mahmut abi ben senden hayatımda dayak yemedim, dayak yemeyi de istemiyorum.
Durmak yok lan. Durmak yok.
Hadi hadi. Bayram abi sen ne yapıyorsun?
Gel. Ya.
Fatih abi muradına erdin ha Fatih abi.
Oğlum. Soğumaz.
Son iki el abi.
O çok.
Oğlum kulağımı patlattın.
Niye böyle dönüyorsun?
Dur ya. Ya dursana.
Son el ha.
Tamam.
Ben duymuyorum lan.
Duymuyor musun?
Tıfan.
Kulağına geldi.
Kulağım
Kulağıma değil mi?
Kulağını böyle çevirme yüzünü. Yüzünü böyle böyle böyle.
Kulağıma
Ya tel böyle dursam tel tel böyle gönderilmiş adama.
Olduğun gibi dur, olduğun gibi.
Son el abi.
Dönderme. Dönderdiği zaman
Ha, olduğum gibi duruyor.
Bayram abi de dur.
Bitti.
Tamam.
Hep bende duruyor. Şimdi sola.
Oğlum ne oluyor sana lan?
Allah Allah öyle.
Ya ulan ben sana diyorum ki ne? Hızlı vur dedim bak sen kırmızını sağdan duruyor.
Kafanı çevirme.
Olmadı, olmadı.
Oğlum adam vuramadı.
Vuramadı. Kafanı çek. Gel gel bir daha.
Abi benim dönüyor.
Ağzımın içine vurdu bak.
Ya kardeşim valla ben sol at adamım ya. Ben daha vurmuyorum.